Ehliyetsiz ve alkollüydü. Üstelik aracı da çalmıştı. Kırmızı ışıkta bekleyen motosiklet sürücüsünü hayattan kopardı. Cinayet gibi kaza Trabzon'da yaşandı. Akçaabat'ta 24 yaşındaki Ramazan Altınoy motosikletiyle kırmızı ışıkta bekliyordu. O sırada hızla gelen otomobil talihsiz gence çarptı, metrelerce sürükledi. Otomobil sürücüsü aracıyla olay yerinden kaçtı. Sağlık ekipleri sürücünün hayatını kaybettiğini belirledi. Kaçan sürücünün de peşine düşüldü. Kısa süre sonra yakalanan sürücünün ehliyeti olmadığı anlaşıldı. Alkollü sürücünün çeşitli suçlardan sabıkası olduğu da belirlendi. Üstelik kazaya karıştığı aracı da Çarşıbaşı ilçesinde bir akaryakıt istasyonunda sürücünün yakıt almak için durduğu sırada çaldığı ortaya çıktı. Kazayla ilgili soruşturma sürerken 24 yaşındaki Ramazan Altunoy'dan geriye arazi aracıyla çektirdiği fotoğrafı kaldı.